Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Ee, bugün e, bilgisayarımızda e, wi-fi şifresini nasıl öğreniriz? E, yani bilgisayarımıza koyduğumuz, daha doğrusu modemimize koyduğumuz e, wi-fi şifresini unutmuş olabiliyoruz bazen. Ancak bilgisayarımız otomatik olarak zaten e, girilmiş olduğu için kullanmaya devam edebiliyoruz veya e, herhangi bir yere gittik, e, gittiğimiz kişi de wi-fi şifresini daha önceden işte e, belki de interneti bağlayan kişi tarafından girilmiş e, ve bir daha unutulmuş olabiliyor. O bilgisayardan veya aygıttan e, öğrenebilmemiz mümkün. Bugün e, buna değineceğiz. Değinmeden önce e, küçük bir noktaya değinmek istiyorum. Videolarımızı izleyen arkadaşlarımız arasında abone olmayıp da izleyen kişi sayısı çok çok fazla. Abone olurlarsa çok sevinirim. Hadi hemen videoya geçelim. Ee, buradan hemen gördüğünüz gibi Wi-Fi'mize sağ tıklıyoruz. Ağ ve internet ayarları ögesini açın diyoruz. Ee, buradan gördüğünüz gibi bu menüleri daha önceden e, anlatmıştım. Menülere değinmiştik. Buradan Ağ ve internet ayarları ögesine tıkladık ve açtık. Burada gördüğünüz gibi e, bayağı bir menü var. Buradan bağdaştırıcı seçeneklerini değiştir menüsüne tıklıyoruz. Burada zaten alt kısmında belirtmiş, ağ bağdaştırıcılarını görüntüle ve bağlantı ayarlarını değiştir diye bize söylemiş. Hemen tıkladım. Burada üç tane kısım geldi. E, bu iki tanesi bizi ilgilendirmiyor çünkü kablolu. E, bu da Bluetooth, gördüğünüz gibi Ethernet bağlantısından bahsetmiş. Ağ kablosu takılı değil diye de belirtmiş. Yani bizim işimize yarayacak bir şey değil. Bu da zaten Bluetooth aygıtı. E, gördüğünüz gibi burada wi-fi e, sinyalleri tam. Buna sağ tıklıyoruz e, ve durum diyoruz. Gördüğünüz gibi burada e, menülerimiz mevcut. Burada kablosuz özelliklere tıklıyoruz. Kablosuz özelliklerin içerisinde buradaki menüden güvenlik sekmesine tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi güvenlik türü, şifreleme türü, e, ağ güvenlik anahtarı mevcut. Burada ağ güvenlik anahtarını görüyoruz. Ancak pardon, üstüne tıklamamız gerekiyor. E, ağ güvenlik anahtarı gördüğünüz gibi okunamaz durumda, şifrelenmiş durumda. Ancak biz burada karakterleri göster deyip şifremizi görebiliyoruz. E, ancak e, şurada tekrar açtığımızda görebiliriz. Gördüğünüz gibi bilgisayarı yönetici olarak çalıştırmış olmamız gerekiyor. Yani misafir e, girişi e, yapmış olunan bilgisayarlarda bu yetkiye sahip olamıyoruz.
Onu da belirteyim. Buradan tıkladığımız anda direkt şifreyi görebiliyoruz. Şifreyi diğer aygıtlarda kullanabiliriz ama kesinlikle e, söylemek istiyorum. E, Wi-Fi sahibinin ya, ya da modem sahibinin, internet sahibinin haberi olmadan kesinlikle herhangi bir aygıttan e, şifreyi öğrenmeniz e, uygun bir şey değil. E, buna değinmek istiyorum. Sadece şifreyi unuttuğunuzda kendi bilgisayarınız, kendi modeminiz, kendi internetiniz olduğunda bu işlemi yapın. E, yoksa sizin için belki de e, iyi olmayan sonuçlara sebep olabilir diye düşünüyorum. Hemen burayı kapatıp tekrardan değinmek istiyorum hızlıca. Buradan gelip Wi-Fi simgemizin olduğu, burada eğer ki bilgisayar simgesi varsa kabloyla bağlı olduğunu anlarsınız. Ee, şu şekilde e, Wi-Fi simgesinin olması gerekiyor. Sağ tıklayıp ağ ve internet ayarları ögesini açtım. Buradan bağdaştırıcı seçeneklerine tıkladım. Onun haricinde buradaki gördüğümüz seçeneklerden Wi-Fi sağ tıklayıp durum dedim. Haricen buradaki kablosuz özellikleri, çünkü biz kablosuz internetle ilgili bir işlem yapmak istiyoruz. Tıkladım. Buradaki bağlantı sekmesi açık halde geliyor. Biz güvenlik sekmesine geçtik ve buradan karakterleri göster dedik. Ağ güvenlik anahtarı karakterlerini gördüğünüz gibi şifremiz açıkça görünüyor. Tekrar iptal diyorum, kapatıyorum. Ee, videomun da sonuna geliyorum. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz, bu video size e, faydalı olduysa e, beğenip abone olursanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda yine görüşmek üzere. İyi günler.